Ya diziler benim için ikiye ayrılıyorlar.
Allah Allah.
Böyle yemek yerken izlenecek dizi film. Böyle yemeksiz odaklanarak izlenecek dizi film. Şimdi ben böyle harbiden <laughs>
<chuckles> IMDb'si 5.6 ve 5 üstü diye. <laughs>
Şimdi ben dizide bir detay kaçırdığım zaman çok üzülüyorum. Mesela harbiden güzel bir filmde, dizide her şeyini görmek istiyorum yani.
Gelen var burada.
Yemek yerken onları izlediğim zaman canım sıkılıyor. Kimi diziler var böyle sohbet tadında.
Osman dön. Osman dön. Takım dön geldi oraya. Dön. Dön.
Bana gelen yok.
Yok kötü dizi değil.
Aynen.
Kötü dizi dediğin hiç izlenmez. Yemek yerken dediğin dizi
Araba varsa araba çekin abi.
biraz daha böyle hani takibi kolay.
Ben gelmedim.
Altyazılı değil mesela.
Hızlı ve Öfkeli 7 falan mesela. <chuckles>
<laughs> Böyle yani bazı yerlerde bakman gerekmiyor.
Araba baktım da yok.
Sadece işiterek de takip edebiliyorsun.
Ya böyle aksiyon böyle.
Osman araba var mı orada? Yok.
Hmm.
Yok abi öyle. Ben artık ümidi kestim abi. Şuraya indiğimiz yere bak ya. Burada ne olacak?
Hayda.
Kötü dediğimiz şey hiç izlenmez ya.
Öyle de oynuyorum yani. <chuckles>
Kötü dediğini izlemez.
Suat keleş var burada.
<clears throat>
Keleş oynayalım ya. Vallahi bir keleş oynamadık bugün ya. Zaten ben şunu anladım abi.
İki tane keleş var hatta.
M4'ün ucu olmadan diğer 3 şeyi parça hiçbir işe yaramıyor.
Eh.
Yani.
Gerçi şeyi de tutamaçı da tutamaç değildi. Kötü tutamaçtı da.
<chuckles>
Ya. Anahtar buldum.
Drone var burada.
Oo.
Anahtar buldum.
Bakayım şöyle direkt şöyle hop hop hop.
Direkt, direkt araba bulup gitmemiz lazım. Ben arabaya koşuyorum şu an takım.
Ama işte araba yok.
Tutaç sen bu şeyi alıp mermisini almadın herhalde.
Araba
Sis bombasının tabancası.
Ben direkt arabaya koşuyorum şu yol boyu.
bende mermi var. Üç tane. Bir tanesi kalmış mı?
Aynen bir tanesini bıraktım yere şu an.
Geldim.
Ne oluyor lan? Lan var ya biri baskın yaptı sandım ya.
Ya. Kop mu kop yok.
Bende hiçbir şey yok. Ben koşuyorum.
Pompalı alalım. 4x. Ayda.
<laughs>
<laughs> Sniper attık yanlışlıkla.
Kask var mı hiç? Kask bir falan. Evet.
Kask 1 ben attım mı? Yok ben. Kask 1 attım sanki bir yere ama biri aldı herhalde. Tamam. Tamam bura bitti mi? Bir takım cukkaladık mı burayı?
Neredeydi Suat? Evet.
Tamam.
Koşmamız lazım. Araba da yok.
Sarı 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 sarı.
Ben araba düşünüyorum.
Şu an araba bulmamız lazım.
Sarı da var.
Anahtar var ama araba lazım.
Ya bu haritada anahtar yerlerini öğrenmek lazım net ya. Ben hep sarıya oynuyorum ama bir yer daha öğrenmiştim geçen. Dur bulabilecek miyim?
Ya ben biliyordum da.
Aa, şey buldum.
Ben çok net bilmiyorum ya burada nerelerde var.
Motor mu o? Üçlü motor buldum takım.
Bunları bir çalışmak lazım.
Tamam araba bulalım onunla.
Bul araba bulalım.
Valheim'a geçeriz arkadaşlar custom'dan sonra.
Araba da var ama terminale doğru. Araba şurada.
Bak Valheim'da bahçemdeki hayal ettiğim şey şu. Dur geçince olacak mı böyle bakacağız bakayım. Şu çimler ve çiçekler.
Doğru.
Alırız onu ya.
Aa, burada da çerçi de var yakınımda.
O iyi, tamam tamam.
Bir motor daha da var.
Ah keleşi almadık biz değil mi?
Gel gidelim boş ver. Almadın mı? Bende var. Sende ne var silah?
Uzi.
Yok bende.
Gel Osman.
<laughs>
<laughs>
Tutmacı da
Bende
Geldim abi.
alayım.
silah yok.
Bu duyunca.
Allah. <laughs> Allah Uzi sniper ikisinde de dürbün yok.
Kask yok bende. Şunlar da Power Rangers gibi giymiş.
Çerçiye gideyim mi? Tehlikeli ama.
Abi sağda araba var, alırsınız abi,
Alırız ya.
Değil değil, alırız abi, alırız alırız.
şunu alırsınız ya.
Çerçiye gidiyorum o zaman. Yani şurada solda araba var da.
Çerçeği alalım ya. Riske girmeyelim. Ben alıyorum çerçeği.
Tamam, birinizi indirdim buna.
Allahu Ekber. Bir takım.
Şurada bir motor daha var.
Allah Majeste mi?
Majeste oralarda.
Suat'ı alıyorum.
Evet.
Yok ama ya SKS. Aha Emin.
Ama aynen SKS.
Suat bulabiliyor musun?
Bitir. Helal be. <laughs> Emin bitirdi.
Oy, Emin Titanlara yenik düştü ha.
Titan. Titan da düştü ama olsun, Emin bitirdi.
Burada bir tane daha üçlü motor var bu arada Suat.
Arkadaşlar ben sadece şeyi istiyorum.
Tam da
Kendini kaldırma kitini istiyorum. Gerisini alın. Hiç önemli
Şunlar
He, düştüğünde.
değil.
lazımsa alın takın.
Çok önemli o ya.
Bakalım. Yani Osman ben bunları alırım.
<clears throat>
Ben bunları da alayım. Silahım yok, illa lazım olur.
Mehmet abi soldan tarla.
<laughs> Birine takarım bunları.
Sen arabayı al bence, arabayı al.
Geri gelme var.
Motor.
Geri gelme var şu an.
Var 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 var.
Araba görürsem alacağım da.
Abi yani beni öldürün, ben orayı loot'layayım gelin. Böyle bir loot yok yani.
<laughs> O derece aynen.
Hadi ya.
Abi pompalı var, double barrel. O çifte pompalı. Bir de drone var.
Sıkıntı yok, taklatmaz.
Orada en azından direkt bir silah çıkıyor.
Şuna bir işaret koysanıza, neredeydi ya? Tam
Ne?
Sarı.
gittiğim yön değil mi?
Sarı sarı.
Suat'ın işareti diye gidiyorum ben aynen.
Aynen. Sarı.
Oo, burada birileri var.
Suat'ın
Dikkat.
Abo.
o yolda yolda sıkar mısın ona?
Allah.
Bak açıkta duruyor.
Çifte pompalı var
Beni taradı, beni taradı.
Neyse saldım saldım saldım.
yaklaşırsan sıkardım.
Şimdi bizden bulmazsın biliyor musun? Beddua yeriz.
Diyor sağdan uzaktan.
Tamam.
Kapısı açık.
Hayda.
İçi kapalı ama içi kapalı.
Gir git, gir git takım, ne
Mehmet abi.
Kapısı açık ama içi kapalı.
yapıyorsun takım?
Gerçekten yani
Mehmet abi niye indi? Mehmet abi niye indi ya?
<laughs>
Ben inmedim.
ben
<laughs> Devrildi devrildi. İçine bakıyordum.
Çok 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 Osman çok.
Ya nereye çekiyorsunuz? Anahtar bende.
Gereksiz şeyleri bak kenara bırakacağız, gereksiz şeyleri.
<laughs>
Sonra bunları şey yapacağız. Hadi bakayım.
Helal Suat.
Ya,
Şuradan çıkıyor.
<laughs> Zaten orayı bırakır mısın?
<laughs>
Sağa geç, sağa geç.
Ya tutmaç
Aç
Suat sağa
aç aç
aç aç aç
geç.
tutmaç aç tutmaç.
aç aç, gitmiyor gitmiyor gitmiyor, aç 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 aç
Oha
Dur lan
Düşman gelecek.
aç aç.
açamıyorum, dur açamadım.
Allah'ım!
Ya Suat hepsini aldı ya.
Aa, çök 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 çök.
8x aldı burada.
Çök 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 çök.
Hiçbir şey alamadım.
Gelen var, gelen var, gelen var. Acil kurtarma da.
Ya ben hiçbir şey alamadım.
Ya Suat kendini kaldırmaya aldı ya.
Aa, tutmaç alını sana vereceğim.
Evet. Onu bana ver.
Onu ben takas teklifi için alıyorum. Hani elimde güçlü bir koz olsun diye.
Takım hiçbir dürbün yok mu ya?
Tamam.
Ben hiçbir şey alamadım.
Abi Groza alıyordum, şey aldım.
Mehmet abi <laughs> 4x attı.
Red Dot'ım gitti.
Aa, araba geldi. Araba geldi.
762 762.
Araba geldi.
Abi tam 762 attın abi, vermem yok.
Araba geldi takım.
Bir dakika. Ya içeri gir, içeri gir Osman.
Lan çekilin. <chuckles>
762 attı takım.
Al.
Nerede?
<laughs> Çok attım. <laughs>
Oğlum.
Al tutmaç, ne vereceğim bana kendini kaldırma şansı şeyini.
Al, al, al sana bunu veriyorum.
Yani hiç iyi bir takas değil ama. <laughs> Araba araba araba.
Alın size 6x, alın size 7.62 bir şey.
Ya vallahi sıkmaya içim el vermedi. Nerede Osman?
Abi gidelim gidelim, boş verin gel.
Ha, içeride var.
Bu da 762 var biraz Suat, al onu.
4x var, 4x var.
Ben de kit yok. Ya 4x nerede? Alayım onu.
Gitme al abi, bir tane kit attım buraya.
6x var Mehmet abi şurada. 4x attım abi.
Ha, 6'yı aldım.
Kit attım bir tane.
6'yı al abi.
Abi benim red dot'ım nereye gitti? Red dot'ım vardı.
3 kitim var. 3 kitim var.
Ben de 0.
Attım abi sana 2 tane. Bende bir de medkit var. Hadi gidelim takım.
Abi gidelim ya, çok öleceğiz burada.
Takım bak 4x var bak 4x şurada.
Hayır, aldık aldık Osman.
Ya gidelim gidelim. Bizim bir tık loot'a da ihtiyacımız var ya.
Evet. Gayet gayet güzel bir şekilde paylaştığımızı düşünüyorum.
Ya.
Hiç silah alamadım ya.
<laughs>
K2.
Zaten mermileri almadın mı?
Aldım aldım.
762 bıraktı Osman.
Daha var mı Osman içeride?
Yani bıraktıydım bilmiyorum ki.
Kaç tane var sende şu an? 45 tane bıraktıydı.
Var var abi, onları aldım.
Nereye gidiyoruz?
Abi alana doğru gidelim bakayım.
Allah.
Hayırlısı ya şöyle.
Hiç bilmiyorum. Bu sol dolu bu arada. O gittiğin yer dolu. Sağdan git. Boşsa şurayı alabiliriz. 3 numarayı.
Olur olur olur.
Keseyim ben bir. 8x'te bakıyorum. Hiçbir şey görünmüyor ki.
Şu kulübeyi alalım mı sağdaki?
Ya.
Büyük yer alalım ya. Loot yaparız.
<laughs>
Az loot da lazım biliyor musun? Aynen. Kask falan.
Ben buradan yanından geçiyormuş gibi yapıyorum.
3 numara. Kapıları kapalı.
Arabayı alacağım.
Burada araba var ama hangi arabayı alacağız Suat?
Arabayı al, arabayı alacağım.
Ha.
Durun abi. Burayı durun durun,
Sıkmıyor ama
Kapısı
sıkmıyorlar, sıkmıyorlar.
içeri lootlanmış.
açık.
Ve o da pusu atan biri olabilir.
Evet, dikkat. 2-2 oynayalım abi. 2-2 oynayalım. Şunu şuraya park edeyim. Yukarıdan gelip tekerini almasınlar. 2-2 girelim abi. Var mı benimle oynayacak biri? Gelmiş.
Suat giriyorum ben. 1 2 3. Osman girmiş de buraya zaten.
Tamam. 2 level çanta var.
Red dot lazım varsa. Hayır hayır.
Düştü.
Helalsin.
Sakin sakin.
Surun arkasında duruyormuş.
İnanılmaz.
Bekle bekle bekle.
İyi ki öldürdün abi, geri gelmeye şansı var şu an.
Aynen o yüzden acele ettim.
Flash kim attı?
Ben attım.
Ben atmadım.
Osman'ı kaldıracağım.
Körüp. <laughs> Ya o soruyu yapacağız.
<chuckles>
Bekle tutmaç. Biri daha olabilir. Biri daha olabilir.
Şundan red dot alayım ha. Var red dot'ı be sonunda.
Bakıyorum.
Tamam.
Silahı neymiş? Silahını alayım ben.
4x attım.
Takım kit lazım bana, kit.
K2'si var, çok kötü ya.
Aynen benim de
Tutamaç.
Kit mi? Al bir tane attım buraya.
Kit lazım.
Bende 3 tane vardı. Attım oraya.
Tamam alacağım.
Berkay öldü.
Allah'ım.
Tevfik öldü.
Temiz gibi buraya.
Pompalıya.
Silah yok. Silah yok. Kask yok.
Abi şey K bilmem bir şey var. 556 bana lazım değil. Üstümde var. Vereceğim size. Hatta biz mi geçsek 556'ya ya?
Kas bir benim de ya.
Yani çünkü silahımız, mermimiz yok arkadaşlar. Groza var ama işte. Groza'mız var abi.
Oy daha ne olacak?
İşte 7.62 mermim yok ya.
Evet daha niye kanki? Buluruz buluruz. Oy.
O karambolde ben 3 level kask almışım, hiç haberim yok.
Araba
Araba geliyor.
Araba.
geliyor.
Direkt bize geliyor.
Yok yok üstümüzden gidiyor ya.
Vazgeçti.
Durmadı ki.
Gördü durmadı.
Durmadı. Şey yapabiliriz. Alan vermedi. İstiyorsan şeyle gidelim. Bilmiyorum. Arabayla da gidebiliriz.
Araba.
93 kişi yaşıyor ya.
Benim
Ha, 93 ne ya abi bak.
benzin var mı Suat? Sende benzin var mı?
Abi ben Sarı'ya gidip yatmak diyorum.
Suat.
Sizden ayrılmak istiyorum ben.
Benzin var mı Suat sende?
Benzin var abi.
Açsana. Motorun benzini yok.
Sizden ayrılmak <laughs> istiyorum.
Abi ben bak gelin abi. Bak biri şoför. Şuraya gidiyoruz abi. Beni şurada duruyorsunuz. Ben iniyorum, siz devam ediyorsunuz, tamam mı? Sonra kimse yoksa siz de durursunuz.
Arabayla mı gidelim diyorsun?
Aynen aynen. Çünkü orada beni çalıya bırakın, oyun sonuna götüreyim sizi ya.
Çok çok kişi çıkacak önümüze yolda, haberiniz olsun.
Aynen. Şöyle düz düz şöyle gidersen tutmaç.
Devam et Osman.
Soldan mı gideceğim? Okey.
Bu şekilde. Az kişiyle karşılaşırız. Orada bir tane şey var böyle, çalılıklar, ekinlikler var. Tam böyle timsah yuvası gibi.
Ha biliyorum biliyorum, aynen biliyorum.
Oraya hepimiz yatabiliriz arabaları bir kenara bırakıp. Önce tutmaç hafif bir yavaşla, ben atlayayım.
Olur.
Ölüyorsa ben öleyim.
Okey tamam.
Sen ölmezsin. İkimiz bir durursa ikimiz ölürüz.
87 kişi var bu alanda.
Abi
87 kişi.
Abi işte o yüzden yattığımız an, kendimizi unutturduğumuz an ilk 20'deyiz.
inanılmaz ya. Peki geçerken şu sol eve baksana. Boştur belki.
Aa, olabilir.
Soldan geçen.
Olur olur.
Bakıyorum ben.
Şans.
Keseyim keseyim.
Osman?
Sağda olur bak, sağda olur.
İyiyim araba.
Evet.
Dolu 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 dolu.
Aa,
O tutmaç dolu.
Sağ taraf. Neyse.
sağ taraf boş.
Araba geçiyor saat önümüzden. Geçti.
Osman burası boş şu an.
Sol dolu.
Osman alalım mı burayı?
Boş gibi abi.
Alalım mı? Dönüyoruz mu? Ne diyorsun? Suat çok bir şey söyle.
Boş şu an.
Dön bizimkilere dön. Bizimkilere dön.
Dönmüyor. Araba dönmüyor Suat. Döndü.
Bizimkilere dön, onlarla oynayalım bakayım. Boşsa.
Hayır.
Hayır. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Taktiksel çanta var burada.
Osman silah var mıydı o tarafta?
Şöyle yapayım da şoföre sıksınlar.
Ha, yok abi.
Ya Allah'ım.
Dojladım.
Tekeri gider mi? Zor.
Silah yok ya. Allah'ım.
Boşuna daha ne var?
Ha. Motosikleti. Roket geliyor.
Mini ve K2 ile
Roket geliyor. Geri
O ne lan?
oynuyorum.
geri geri. <laughs> Roket geliyor biri.
<chuckles>
Abi bir tane daha geliyor takım.
Oy. Ne yok? İbrahim mi atıyor diyeceğim de öldüydü herhalde.
İbrahim.
Taktiksel paket var burada ama bir işe yaramaz.
Silah yok ki taktiksel pakete
Oy oy oy
Aa sol
koyalım.
oy.
sol bizi görüyor.
Sağa sıktı ya.
Senin silahlar ne abi bakayım bir.
Mini ile K2.
Mini ile K2. Vallahi. Bu sefer Berkay öldü.
Hiçbir şey yok. Hiçbir eklenti yok.
<chuckles>
Silah olarak hakikaten kötüyüz.
Biri gelse de öldürsek.
Ya.
Bende de AK var. Hiç beklenti olmadı.
Alanı kötü verirse ben sizden ayrılıp şuraya gidip yatarım ya sarıya.
Olur.
Şey uçağı geliyor bu arada. Gelebilirler bize.
Buraya kesin birileri gelecek. Öldürüp işte onları almamız lazım.
Aynen.
Evet, uçakla da mantıklı.
Evet.
Geri dönüş uçağı geliyor.
Hayır burada
Ama uçaktakiler buraya gelmez.
Ortada burada.
Arabayla falan rush gelebilir.
abi şöyle söyleyeyim. Şu an çok kötü durumdayız ama birazcık daha sabredip alanı da bize verirse çok avantaja döner buraya.
Yok yok güzel ya. Sami Yusuf.
Ya şu an sağ
Aynen. Ha.
Sami Yusuf
solla çatışmaya çalışma <laughs> Sami Yusuf. Çatışmaya çalışmayın abi.
Talyon'u bitirdi.
Kitimiz de kötü ya.
Evet ya kitle çok kötü.
Olur. Suat sen 556 bende var diyordun. Bana versene.
Gel abi gel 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 abi. Ama dikkat et, sniper'la vuruyorlar buraya gelirken. Yatıver abi yere.
Tamam yattım yattım.
Al abi 83 tane.
Oy güzel. İki silahım da 556.
Ha ben bir tepeye bakıyorum yine var mı? Yok.
Yani yeleğimiz bir level da arkadaşlar, var mı yedek ki?
40.45 lira.
Yeleğim yok ki yani etrafta ya.
Yani problem yelek değil bence sadece. <laughs>
He?
Ben diğer tenteye gidiyorum.
Şu an bekleyelim ya.
O ne lan? Mehmet abi şeyden sıkıyor.
Nereden?
Ha evdenmiş ya. Ben de başka bir yerden sıktı sandım.
Tabii tabii evden sıkıyor. Evden. Yatınca görmüyor ya bak aynen.
Tavam olsa göstereceğim. Tavam yok.
Evet bende acil kurtarma var. Çalılara. Oo var ya. Ya abi şöyle söyleyeyim. Şurada yatmak buradan daha güvenli. Ben çok samimiyim bu arada. Solo oyunlarda kesinlikle ben böyle bir yerde durmam ya.
İbrahim.
<laughs>
Abi C4 de birini mi düşürdü?
Aynen patlattı birini.
İbrahim aynen yine İbrahim şov yapıyor ya.
Onun şovu bizi görene kadar neyse.
Oy.
Hayda.
Öyle dedikleri gibi gibi ölmeyelim.
<clears throat>
Abi ölmüyor kimse. Aha düştü.
İbrahim <laughs> adama nazar değdirdiniz abi.
Ya.
Şu da öldü. Şu da Suat. 3 numarada ölüyor İbrahim.
Bakalım.
Gidelim loot. Aa.
Alan.
Oy abi şuraya ne pusulur şu an. Bak şuralar var ya, şuraya arabaları çektik miydi?
Abi bence burayı salmayalım Suat. Ya oraya gerek yok.
Yo, şu an duralım.
Neredeyse
Alanı buraya verdim yeri bir sonraki yerimiz şura olsun.
diğer alan. Olur olur. Bir de 78 kişi var ya.
Bu aklınızda bulunsun. Evet.
Aynen. Ya burada biz kesin öldüreceğiz birilerini ya. Ya öleceğiz ya öldüreceğiz.
Bence kesin birileri gelecek.
Biz gelecek buraya. Aynen.
Mehmet abinin analizi çok iyiydi bu.
Ben Suat'ın olduğu tarafa geçiyorum.
Ya, tabii. Ya kesin ilk yüzdeyiz ya takım.
<laughs> Selam Suat, iyi yayınlar, iyi eğlenceler karşım demiş. İlhan Büyük, eyvallah eyvallah, teşekkür ediyoruz. Vallahi bizim custom'lar şeye döndü abi, böyle
Tryhard ya.
Virtus maçlar oluyor ya böyle.
Aynen.
Scream gibi ya işte antrenman.
Aynen.
Pro oyuncular gelsin antrenman yapsın baba.
Eyra ben, iyi oyunlar ikinci ayında. 1'ye Yahya 1.
Geliyor.
yılında.
Buggy geliyor.
Bir dakika Yahya, birazdan okuyalım.
Geldi geldi geldi. Nereye gidiyor?
Osman bizde bu.
Ha uçuyor.
Mermi sıkarken içim acıyor vallahi ya.
Tam diğer takım öldürdü onu ya.
Bilerek spreyi yarıda kestim ya.
Kaç senin mermilerin ne?
Benim ikisi de 7.62, 2 12 toplam yedek var ya.
7.62 mi ikisi de? Benim de ikisi de. Aa, oha. Alsa da al, o kadar yoksa al.
Ha, 12 şu an kaç? 60 etti.
Bence sen sprey atma ya. Ben de atmayayım.
Evet, o yüzden hemen yarıda kestim ya. Sniper deneyeceğim ben.
Atma atma.
Sniper'ım var.
Hayır, ben de SLR denedim zaten. O ne lan?
Drone.
Drone. Osman.
Dur bekle, vurma vurma vurma
Selamünaleyküm.
Oynuyorsunuz lan burada.
vurma.
Osman oynuyor.
Ya sen misin Osman ya?
Osman sen mi oynuyorsun bunu?
Evet evet.
<laughs> Yeşil yanıyor, yeşil ha.
Ya Osman niye bizi gözetliyorsunuz o?
<laughs> Yeşil. Bir şey geldi gitti ya.
Vuruyordum ben az kalsın.
Osman yakınlarda biri varsa ağacın arkasında falan benzin bidonu verelim. Git yanına bırak.
Kesiyorum da ya. Araba var şurada bir tane.
Abi 74 kişi.
Araba geliyor.
Bize kafa atmıyorsa taramayalım.
Ya ben atmasın diye tarıyorum da sağdan gidiyor yok.
Yok yok gelmedi.
Zaten K2 ile ateş ediyorum öyle bir ses çıkıyor ki.
Şurada bir araba.
Yani su tabancası gibi hissediyorum.
Alanı
Abi geliyor bu da.
Araba geliyor şuradan. Gidiyor, tamam gidiyor.
Geçti.
yok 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 boşa gitsin gitsin. Hiç mermi harcama edemez.
Tamam. Tamam.
Tam garibanlık ya.
3 daha hep sniper bu. Herkes sniper ya.
Durdu orada.
Tam garibanlık bizim halimiz ya.
Yo, araba gitti abi.
Değil mi?
Araba ta şurada şu an.
Peki Osman drop nereye düşüyor?
Abi drop'a gidiyorum ben.
Hayır hayır.
<chuckles>
Üstümüze
Drop'tan
Drone'a gidiyorum ya.
düşüyorsa
drone'la bir şey alabiliyor musun içinden?
Allah yok yetişmiyor.
Ben hiç onu denemedim diye biliyorum ya.
Abi. Abi bu drone ne kadar şey ya.
Aa drone. Gitti drone.
Kontrolü yavaş yani. Gaza geldim böyle bir gidiyordum. Durmadı. Freni çok low.
Az ileri gitsen belki alanına girebilirsin.
Ha öyle alabilir miyim?
Azıcık yaklaşınca sanki oluyor olması lazım ama işte ne kadar uzağa gitti.
Şampiyona selam diyor Trabzon. Trabzon
mermi sekiyor bir yerden.
Yok ya.
Önümüzden sıkıyorlar.
daha garantileyemedi değil mi şampiyonluğu?
290'dan.
Bir puan kaldı.
Oo, hoca gitti.
Alana bakın abi. Alandan gelen olabilir.
Arka bize sıkıyor. Arka bize sıkıyor.
Alan gelebilir. Alana dikkat.
Parçayı açabiliyor mu?
Motoru patlatacak.
Bu alanda veriyor mu?
Bu alanda açarız.
Açalım bence. Ne diyorsun? Bir yere.
Açıp şuraya açıp şunların ensesine inebiliriz.
Abi 67 ne ya? 67 ne?
Bekleyin takım.
Ben ona okeyim. Ama çok kişi olabilir orada.
Şurası belki olabilir.
62 çok fazla ya.
O şeyin ortasında aynen orada ortada açabilirsin. Burada sıkıyorlar bu arada Suat. Dikkat et. O senin o taraf görüyor.
Aynen aynen. Şurada açabilirsin Suat.
Ortada. Aynen.
Smoke atarız bir de.
Oo burada bir dakika bir dakika şuraya yakın açayım o zaman.
Çok kenarda da bilemedim.
Çünkü sol tarafa götürecek abi. Sağa yakın açayım da şu tarafa götürecek biz. Yani şu an bile çarpabilir, öyle söyleyeyim size.
Yani inşallah. Arabayı geri çeksene Suat azıcık.
Neyse.
Arabayı geri çekelim. Oo dur dur dur, tam çek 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 çek.
Tamam.
Araba.
Geçti geçti durmadı.
Birimizi arabada bırakma taraftarıyım ben bu arada. Ben araba oynarım. Takım.
Araba.
Yani 3 kişi tepede çok rahat düşürürler.
Uçak geliyor mu?
60 kişi hava yerdeyken abi.
Atayım mı şey?
Ben arabayla gideceğim ya.
Smoke.
Biz arabayla oynayalım.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Ya da anca beraber kanka.
Gerek yok mu
Hadi
Aynen
diyorsun ha?
bakayım ya.
aynen. Dört kişi oynayalım ya.
Yatın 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 abi.
Dört.
Yatın, sola meyili yatın. Sağa yatmayın ama şey olmasın.
Smoke nereye gitti ya? Ha. Al bizi götür.
Hadi bakayım.
Ben ayakta duracağım ya.
Allah sıkıyor valla.
Sola sola yaklaş, tutma. Sola yaklaş, sağa çarpma zıplar.
Sola mı? Sola yaklaştım.
Ha ha ha.
Ben kalmam inşallah. Ha. Nereye? Abi her yerde adam var.
Bakıyoruz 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 bakıyoruz.
Ola vuruyor ya.
Hop.
Hoca vurdu. <laughs> Yani
<laughs> Beni vurdu ya.
İs var işaretimde.
Sürünen var bir kişi.
Valla diğer karar verin.
evleri almayı deneyebiliriz aslında.
Nere nere nere?
Gel bir eve gir, eve gir, eve kafa atın abi. Gel eve ya, bir çatışalım.
Alttaki ev mi?
Aynen, gelin gelin çatışalım.
Evet var birisi bu arada.
Yeşilin arkasına ineceğim abi. Yeşili gördünüz. İn in olsun.
Osman indim yanına.
Haberleri var mı?
Ne yapıyorsun lan burada?
Hayır çatı çatı. Helal helal helal.
<laughs>
Biri daha var.
Tek mi?
Tek değil, tek değil, tek değil.
Yok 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 yok, tek değil.
Kesinlikle. Ama evlere dağılmayın abi. Tek evimiz var, onu tutalım.
Bekle ben de geliyorum. Bomba attı.
Bomba geldi.
Ben bir cam basıyorum.
Abi ayrılalım birbirimizden.
Bir mermi doldurmaya çalışıyorum da.
Bu arada burası alan değil. Öbür eve geçmemiz lazım.
Tamam, baskın yaparız, baskın yaparız.
Almamız gerekiyor.
Bomba çekti.
Aynen öyle. Ben de sisleyeceğim.
Hangi evdeki ya?
Şurada.
Nerede?
Nerede?
Gördüm.
Aa geçti kaç.
Biri düştü, biri düştü, biri düştü. Sağa düştü. Sağdan oynayabiliriz. Sağ oynadığına göre adamı bu evde.
Önüne de attım onun.
Adam büyük ihtimalle bu evde. Buraya kaçmaya çalıştı.
Geldim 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 geldim.
Tamam. Bunun içinde olma ihtimali yüksek.
Yan ev dedi, yan ev dedi. Buraya gelebilir ama.
Tamam, tamam.
Arabamız da var, arabamız da var.
Abi alan mükemmel.
Sağ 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 sağ.
Takım alan mükemmel.
Sağ şey geldi.
Aa, sağa durdu. Sağ gösterme.
O sağ adam indi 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 indi.
Sağ sağ sağ.
Bitir bitir bitir.
Düşen düşen. Tamam. Çok güzel. Heh.
Çok iyi yer aldık.
Burada adam var mı yok mu şimdi içeride?
Öldü.
İskoç hakem helal.
Yani vardı vardı.
Tamam, bir dakika zamanınız var.
Tamam, şahsisini aldım.
Hiç şey yapmayalım. Acele etmeyelim.
Şahsi var bende. Ben düştüğüm zaman kendimi kaldırabileceğim.
Bende de var. Bir tane o arabamız da oldu. Mis.
Süper.
Şimdi abi var,
Abi şu taşı oynayacağız arabalarla takım bir sonraki alanda. Sarı taşın etrafını arabalarla çevireceğiz.
Uç var mı bunda ya? Uç.
Arabaları ona göre park edin.
bana da şey lazım Mehmet abi.
Araba
Arabamız yok ki, bir tane var.
yok aynen.
<laughs> Tamam, solun temizliğine emin olalım abi.
Bir tane arabamız var.
Tamamdır. Mermi alacağım. Tamam, mermi alacağım.
Abi gelin şu sağ solu eritelim ya. Çok güzel yerdeyiz.
Ben mermi almam lazım.
30 saniye var bu arada.
Solda bir tane araba gidiyor. Sol kulübe doluymuş.
Seni koruyacağım Osman. Sen ben tutarken beni korusana.
Şu kulübe dolu.
Tamam.
Kulübe oynayabiliriz bu arada. Arabayla. 4 kişi. Arkasından açı var.
Evet evet, oraya
Kaç?
Bir kişi sıktı
oynayabiliriz.
Tek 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 mi?
oradan. Bir kişi sıktı. Bir kişi sıktı.
Hala bir sıkıyor. En fazla iki
Gel gel
Hala bir sıkıyor.
çıkar.
gel takım, gel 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 gel.
Gelin takım. Doluşun. Arabaya doluşun.
Bas enerjini.
8 saniye var da.
8 saniye.
Abi ama orası sola açık takım. Biz bildiğimiz şu taşı oynayalım. O taşa bildiğimiz yere oynayalım ya.
Aynen aynen oyna ya, bence hiç acele etme.
O da olur, o da olur. Aynen aynen.
Orası sola açık abi.
Taş da olur.
Solu da şey yaparız. Kendimizi almış oluruz.
Olur olur olur. Olur.
Buranın da sağa çok açık saat.
Tamam arabayı çek.
Bekleyin, bekleyin abi. Bekle, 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 bekleyin, bekleyin abi.
Ne yapıyor?
Yavaş geliyor lan. Tamam, orası da gitti.
Bir kişiyi geride bırakabiliriz.
Tamam, bırakın, bırak.
Geriden geliriz.
Hı, aynen.
İn abi, in. Tamam.
Allah tersten indim.
Sağ çok açık. Sağ kesin kesmemiz lazım.
Tamam bakıyorum.
Sağda adam var.
Karla.
Sağda açıkta adam var. Koşuyor.
Kaçta?
Ben sola bakacağım. Solda araba var. Bir sis iyi olur bu arada ya. Çok açıkta kaldı.
Arabaya biniyorlar. Arabaya biniyorlar. Sol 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 sol.
Takım tam arka, tam tur arka. Kulübe, kulübe, kulübe.
Kulübe var zaten.
Evet kulübede var.
Kulübe var zaten.
Bir kişi. Ama o bize açısı yok onun.
Sis. Sis varsa bir tane garanti sis atabiliriz arkamıza ya.
7.62 var mı?
Arkaya atıyorum ben.
Tutmaç attım biraz yere.
Ben de atabilirim.
50 tane attım.
Sağda araba geliyor. Sağda araba geliyor.
Bunun yarısını geri alalım ya.
Araba geliyor.
Tara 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 tara. Hı.
Mermi yok. Mermi var mı? <laughs> Attı biri helal.
Kulübe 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 kulübeye bak, kulübeye bak.
Kulübe kulübe attı.
Araba geliyor takım. Araba geliyor. Yedi sol araba yedi, araba yedi. <laughs> Gene bir malatlık ver bak.
Araba patladı, ne oldu? Patlayarak öldü Osman, helal.
Bu öldü helal olsun.
Güzel.
O alandayız,
Kulübe kulübe kulübe.
Kulübe kulübe kulübe.
çok iyi çok iyi.
Kulübe bize bakıyor.
Kulübe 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 kulübe.
Kulübeyi sanki çalıdan biri sıktı ya.
Kulübe alanda değil bu arada. Sağ tarafımız daha zor bence.
Ya abi kulübeyi ben kontrol ediyorum. Sürekli kulübede gözüm.
İki kişi kulübe, iki kişi bu taraf.
Arkaya dikkat abi.
Aynen. Biri bende kulübeye baksın.
Baksın o zaman. Tamam, ben de kulübeye bakıyorum o zaman.
Sağ taraftakiler şey değil. Hype, Emir.
Yine de çok sabit durmayın. Bir sniper'a düşmeyin.
Oh, düştüm.
Ben kaldırıyorum.
Sis var mı? Sis var mı?
Abi biraz da arabaya yakın dur bence.
Yok.
Takım sis lazım buraya bir tane.
Düşebilirsin.
Şu arka tarafa doğru ya. Nereden sıktı?
Atacağım
Hangisi?
Vallahi 60 taraf herhalde.
Kulübe alanda değil. Bekleyelim, aldık ya.
Evet bekleyelim.
Bir bombalık sadece yaklaştırırsak.
Lan 3 level kaskım var.
Sağ taraf.
AVM'ye denk geldik ya.
Evet, o haritadaki tek AVM sana mı sıktı? Sisin oldu yer Osman, sisin oldu yer.
Sağ taraf çok kötü. Bizim
Aa, bakıyor kulübe.
1-7 kulübe düştü. <laughs> Tamam.
HT'ymiş ya.
Tamam.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Geliyor araba, geliyor bir tane.
Bu tarafta araba geliyor.
Arkada geliyor, arkada geliyor.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Nasıl silah lan? <laughs>
O kayaya biri indi.
Dur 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 dur.
Kayaya biri durdu.
Önümüz, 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 önümüz.
Vurdum biraz.
Düştü.
Helal. Bomba geldi.
Oy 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 oy, bombaya dikkat.
Sol kulübe, şey kulübe kulübe.
Sol bitti. Kulübe bitti, kulübe bitti.
Takım sisçiler sis atın, sis yok bende.
Kulübe bitti.
Sağa sola sis atın sisçiler.
Arabaya geliyor, arabaya geliyor.
Tamam. Mermi 7.62 7.62 7.62 takım.
Eli İbrahim, İbrahim.
7.62 var mı?
İbrahim 7.62 lazım.
Bende de yok.
30 tane kaldı bende de 30.
Bende de sıfır.
Tamam, sniper oynayacağım, sniper oynayacağım.
Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Alan bizde, alan bizde takım, alan bizde, alan bizde.
Bombanız varsa atın.
Tamam mı? Bekleyin abi. Bir bomba attım oraya.
30 tane kaldı. Var mı? 7.62 var mı? Hiç.
Bekleyin, bekleyin. Ben
SLR'la sıkacak kadar yok.
bekle tutmaç. Bunu saklayacağım. Bu bombayı saklayacağım. Bende 7 yedek var tutmaç. Sniper'ım iş.
Aa, bende 10 tane kaldı. Ne yapacağız?
Bekle bekle. Son adama saklayın. Alan bizde abi.
SLR tamam, SLR'la sıkacağım ben.
4'e 4'üz.
Aynen.
Ben de Kar 98 de sıkıyorum.
Sisinizi saklayın. Şuraya sisle ineceğiz.
Bombanız varsa.
Aşağı doğru sisle ineceğiz.
Aa, gördüm, adam gördüm. Şu ağaçta.
Evet, bir arabanın arkasında var. Beyaz arabanın arkasında var bir tane.
Şunun arkasında biri.
Vurdum
Aynen, biri de
Oo bekle.
bir tane.
beyaz.
KS vurdum.
Tamam.
Kar 98 o bakamaz şu an.
Bekleyin abi. Cam basalım.
Biri şunun arkasında. AVM'li.
Bekleyin abi. Onlar bizden daha önce çıkma. Abi şu an düşmeyin. Düşmeyin.
Evet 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 evet.
Hiç göstermeyin.
Sakın sakın.
Sadece bekleyin. Alan onlara hızlı daralacak. Biz çok dardayız. Hiç göstermeyin abi.
Onlar bir de birbirine girdi.
Aynen.
Helal.
Garibanlar birbirini yesin. Ha. Sol araba. Araba. Gösterme. Hiç gösterme abi. Sisçiler sis atın lan.
Çıkacak, mecbur çıkacak.
Sis yok mu hiç kimsede?
Düştü bir.
Çok güzel.
Şu taşın arkasında bir tane kaldı.
Arabadan çekil. Arabadan çekil Osman. Arabadan çekil.
Attım.
Size siper yapacağım.
Yürü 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 yürü. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Size siper yapacağım.
Ha, o da koşuyor.
Helal takım ya.
<laughs>
Ya takım. Vallahi
Dur dur dur, Osman'ı kaldıralım Osman.
Ben de bitiyor.
ya sonunda uzun aradan sonra ve güzel sevdiğimiz haritada.
Hak edilmiş. Hak edilmiş bir win.
<laughs> Aynen aynen.
Helal takım.
<laughs>
Eforumun yarısını sarf ettim sadece.
Oy.
Şöyle bir bakalım. Tutmaç. Toplamda kaç? 5, 9, 11 kille birincilik. Güzel vallahi. Elinize sağlık ya. Ghostlayarak win aldı Suat diyor Taha. <laughs> Taha'ları da biz düşürdük. <laughs>
Ay.
Aa, İbrahim de geziyor.
Bobby. Korkusuz Korkak, Hyper Limon, John, Johnny. Toplam 8 kille ikinci sıradalar. Onlar da mükemmel oynadılar. Yani karşılarında durabilecek imkansızdı yani birisinin durması. Bizden bir tık aşağı oynadılar. Bay Barış, Pusu, Pusu Androyali ve Elise Shade toplam 4 kill, 5 kill 3. sıradalar. Ondan sonra Cozar, Nostalji, oy bak iddialıydı. İbrahim, Erhan abi toplamda 8 kill ile 4. sırada ve Akagi Takenori. Geçen el sanki ilk ölmüştü Akagi. Hatta Aflotus'a düşmüştü diye hatırlıyorum. Ragnar, Acemi Boss ve Ryder. Toplamda 6 kill ile 5. sıradalar. Evet, Emmoğlu'su takımı 7. sırada. Güzel. Vallahi ben rahatladım. Daha bir ay zafer yok arkadaşlar.
Hayda.
<laughs>
Ama bak öyle deme bak.
Değil mi?
Bir önceki oyun şey gelişini gösterdik.
Evet abi.
Adalara indik. Dördüncü olduk. Öyle adalara indiğimizde vurguluyorum çünkü onun meta yapma şeyim var, planım.
Evet güzel. <laughs> Abi yakışır da bu arada. Güzel de taktik. Ben sevdim o taktiği. Ya şöyle bir ay Mehmet abi. Hani bir ay almasak da olur ama alırsak niye olmasın?
Aynen. Mesela şimdi değil mi?
Bir ay götürür bir. Aynen. Bir de